Boşanalım. Hastane odasında boşanmak istediğini söylediğinde haklıydın. Çünkü bu evlilik benden çok seni yıpratıyor. O yüzden bitmeli. Artık anlıyorum. Türkan, bak bana. İnan bana bu ikimiz için de en iyisi.
Türkan! Somer, pasta keseceğiz anneciğim. İnin hadi aşağı. Türkan!
Pasta kesilinceye kadar kalsan.
Maalesef ben gitmek zorundayım. Biz boşanıncaya kadar annemin hiçbir şeyden haberi olmasın Türkan. Sessiz sedasız halledelim. Olur mu?
Nesin'cim niye zahmet ettin? Ben pastaneden alacaktım.
Aa, anne pastası gibi olur mu hiç hayatım?
Olmaz. Bari muzlu yapsaydın.
Tabii ki muzlu yaptım. E, telefonun yanında çakmak olacaktı. Sen de onu al da unutmayalım canım, hadi.
Hayrola damat, gidiyor musun?
Benim acil bir işim çıktı da.
Oğlum haber vermeden çekip gidilir mi?
Yok, ben Türkan'a haber verdim hani sizin keyfinizi bozmamak için.
Olur mu öyle şey oğlum? Öyle kaçar gibi çekip gidilir mi? Biz neciyiz? Senin büyüklerine hiç mi saygın yok?
Estağfurullah, ben...
Sadık.
Benim gerçekten işe dönmem gerekiyor.
Yavrum iş hayatınla aile hayatını karıştıramazsın. Aile her şeyden üstündür. Ne zamandır hiçbir şey söylemeyeyim, tamam sabredeyim diyorum ama olmaz ki, böyle de olmaz ki.
Sadıkçığım.
Biz sizi bekliyoruz, özlüyorum, özlüyoruz. Nihayet geliyorsunuz, elimizi öpmeye geliyorsunuz ama şimdi böyle kaçar gibi çekip gidiyorsun. Bu nasıl iş? Böyle yaparak kızımı da mahcup ediyorsun. Ha? Onu böyle üzmeye hakkın var mı?
Sadıkçım lütfen sakin ol.
Allah'ım ben ne yapacağım, ne yapacağım?
Bak oğlum, iyi bir eş karısına da ailesine de sahip çıkar. Dönüp arkasını gitmez. Böyle yaparak kızımın da başını yere eğiyorsun.
Sadıkçım lütfen ne olursun.
Benim niyetim ne sizi üzmekti ne de Türkan'ı. Bakın ben sizden gerçekten özür dilerim.
Yok oğlum yok, bunun bağışlanır bir tarafı yok. Yok, kusura bakma yok.
Türkan. Türkan. Bak gördün mü kızı da üzdün Sadıkçım, ne olur uzatma artık.
İzninizle. İyi günler.
Türkan.
Dur ben çıkarım. Beğendin mi yaptığını? Türkan. Yavrum.
Annem. Anne. Ben bir şey yapmadım, yemin ederim sizi utandıracak bir şey yapmadım. Benim bir suçum yok anne.
Yapmadın tabii yavrum. Tabii ki bir suçun yok.
Ben tertemiz hayallerle, umutlarla gelin çıktım bu evden. Böyle olsun ister miydim?
Kızım güzel Türkan'ım. Bu kadar üzülüp kahrolacak bir şey yok anneciğim, sakin ol.
Herkes arkamdan konuşacak. Üç gün sonra babasının evine döndü diyecekler.
Hayır yavrum, niye öyle desinler, sakin ol. Tamam babam biraz bağırdı çağırdı ama babanın huyunu biliyorsun. O kadar da uzun boylu değil kızım.
Nasıl yani? Beni yine de bu halde Somer'e gönderecek misiniz?
Yavrum ne varmış halinde?
Anne Somer boşanmak istiyor. Bitsin diyor.
Ne diyorsun sen?
Somer babama boşanacağımızı söylemedi mi?
Yo, söyleme de öyle bir şey.
Ne, ne, ne konuştular o zaman?
Otur bakayım kızım, sen ne diyorsun?
Nereden çıktı kızım bu boşanma işi? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun?
Baba, pasta nerede kaldı?
Hı.
Annem gelemedi.
Gelir kızım, gelir.
Ben bakayım.
Nezahat otur, Nesrin getirir.
Baba, bir şey mi oldu?
Yok kızım hadi, hadi siz gidin eğlenin hadi.
Olmuyor anne, olmuyor. Aynı evin içinde iki yabancı gibiyiz.
Annem, yavrum, daha yeni evlisiniz. Ne kadar zaman oldu ki? Tabii öyle hissedeceksiniz. Sen ona yabancısın, o sana yabancı. Ama alışacaksınız zamanla. Sevmeyi zamanla öğreneceksiniz.
Sevmeyi öğrenecek miyiz? Sevmek öğrenilebilen bir şey mi anne?
Alışacaksın. Birbirinizi tanıdıkça seveceksiniz. Sonra bir bakacaksın, yuvan sıcacık, ocağın tütüyor.
Bilmiyorsun anne. Somer'in dayanmaya gücü yok. Belki de boşanmak en doğrusu.
Hayır, sus. Sakın ha. Baban duymasın. Kalbine iner adamın. Nasıl çıkarız insan içine? Ayvalık'ta yürüyemeyiz. Yani evcilik oyunu mu kızım bu? Daha dün evlendiniz. Böyle ben boşanmak istiyorum deyince olmaz o işler. Güzel kızım, yavrum. Daha dün gezmeye gidiyordunuz. Ne oldu annem? Ne değişti? Sen bizi arıyorsun değil mi? Alışamadın oraya. Anlıyorum ben seni. Onlar bizim gibi değil annem. Somer paylaşmayı bilmiyor. Ama sen de alıngansın, çok kırılgansın kızım. Alınma öyle her şeye.
Anne, ben...
Bak ben de çektim bu yabancılığı. Ama sonra dedim ki burası benim evim, benim yuvam. Alıştım ben de. Her genç kadın yaşar bunu anne.
Anne ben...
Türkan bak ben Rüçhan Hanım'la konuşayım. Biz iki anne hallederiz bu meseleyi ha.
Yok, yok anne, Rüçhan Hanım'la konuşma ne olur. Ne olur, bekleyelim. Konuşma Rüçhan Hanım'la.
Tamam, tamam kızım. Sen şimdi bir sakin ol. Al Somer'i karşına konuş. Tamam mı? Yani daha ay dolmadan kız baba evine döndü dedirtmem.
İnsan içine çıkamayız anneciğim. Olmaz öyle şey. Ama Somer de kendine gelsin. Tamam Avrupalarda büyüdü. Tamam her istediği yerine geldi ama yok öyle şımarıklık. O daha seni tanımıyor. Senin iyi kalbini, meziyetlerini, nasıl iyi biri olduğunu bilmiyor yavrum. Bir bilse seni o kadar çok sever ki. O yüzden sen şimdi güçlü olacaksın, dik duracaksın, evliliğine sahip çıkacaksın, tamam mı anneciğim? Sevmeyi, sevilmeyi Somer'e sen öğreteceksin. Güzel yavrum benim. Türkan, babam bunu bilmesin olur mu? Kimse duymasın. Annem benim.
Annem.
Hadi kalk anneciğim. Hadi gel bir yüzünü yıkayalım. Hadi yavrum. Hadi yavrum gel.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.